Biz ne için yaratıldık? Dışarıda milyarlarca insan neden bu dünyada olduğunu, nereden geldiğini bilmiyor. Biz bu dünyadayız çünkü korkunç bir suç işledik. Her şey birkaç milyar yıl önce göksel toplumda bir kavganın yükselmesiyle başladı. Yüksek rütbeli meleklerden biri olan şeytan, Allah'ın kendisine verdiği güçler ile Allah'ın yanında başka bir tanrı olabileceğini düşündü. Böylelikle Allah'ın mutlak otoritesine meydan okumuş oldu. Şeytanın iddiası sadece küfür değildi, yanlıştı da. Sadece Allah bir tanrı olma niteliğine ve yeteneğine sahiptir. Şeytanın bu küfrü sonucu göksel toplumdaki ruhlar arasında bir bölünme yaşandı. Melekler, şeytanı reddedip Allah'ın mutlak otoritesine sarılan yaratıklar. Hayvanlar, önce isyan eden fakat sonra Allah'ın tövbe davetini kabul eden yaratıklar. Cinler, şeytanla aynı fikirde oldular. İnsanlar, bir karara varmayan yaratıklar. Onlar Allah'ın mutlak otoritesinden yana sağlam bir duruş sergileme konusunda başarısız oldular. Melekler, Allah'ın mutlak otoritesine sarılmayan yaratıkların sürgün edilmesini bekliyorlardı. Fakat Allah en merhametli olandır. O günahımızı kınamamız için bize bir şans daha verdi. Ve günahkar yaratıklara tövbe etmeleri için bir şans verdi. Fakat bu lütufkar tekliften sadece hayvanlar yararlandılar. Allah'ın bu tövbe teklifini kabul eden ruhlar, bu dünyaya hayvanlar, ağaçlar, yıldızlar vesaire olarak geldiler ve günahlarının kefaletlerini ödedikten sonra Allah'ın sonsuz krallığına yeniden alınacaklar. Fakat insanlar ve cinler bu teklifi kabul etmeyip bu dünyada teste tabi tutulmayı seçtiler. Ve bu günahımızı kınayıp tövbe etmemiz için üçüncü ve son şansımızdır. Her bir insanın iki seçimi var. Şeytan kendi çok tanrılı görüşünü, yani Allah'ın tek başına yeterli olmadığı, Allah'la aramıza aracılar, peygamber, azizler, evliyalar vesaire koymayı Allah'ın tek başına yeterli olmadığını bize söyler. Ama biz şeytanın bu çok tanrılı görüşünü kınayıp sadece mutlak bir şekilde dini Allah'a adayarak bu şansı değerlendirip kurtulabiliriz.